Gelsin. Ölüm Allah'tan ne korkacağım kuldan be kuşun 2,5 milyon babaları gelsin. Kuldan be kuşun 2,5 milyon babaları gelsin.
Edirne'de ciğerin can yoldaşı Karaağaç acı biberinin hasadı başladı. İşçiler tarafından sabahın ilk ışıklarında toplanmasına başlanılan acı biberler iplere dizilip kurutulduktan 1,5 ay sonra sofralardaki yerini alacak.
Kaymaklı ekmek, güllaç revani, barbunya pilaki. Ye, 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 doyamazsın. Benim
Trakya'nın 9/8'lik oyun havaları eşliğinde başlayan hasat etkinliğine Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Şafak Kırbiç, Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sezai Irmak da katıldı.
Karadır, herkes bayılır.
Etkinlikte konuşan Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, belediye bünyesinde de Karaağaç acı biberi yetiştirildiğini ve elde edilen meblağla kız çocuklarına burs verildiğini dile getirdi.
Ve şehrimizin tanıtımında çok büyük katkısı olan Edirne ciğerinin en büyük eşlikçisi. Bugün biberlerimizi, Karaağaç biberlerimizin hasadını yapıyoruz. Dolayısıyla bereketli topraklarımızda çiftçilerimizin üretmesi, üretmeye her türlü zorlu koşullara rağmen devam etmesi bizler için çok kıymetli. Edirne Belediye Başkanı olarak ben de şehrimde yaşayan, bölgemde yaşayan bütün çiftçilere ayrı bir kıymet veriyorum. Çünkü çiftçimiz üretecek ki şehrimizde kalkınma gerçekleşsin. Edirne her şeyden önce bir tarım şehri. O yüzden biz de tarımı desteklemek için elimizden gelen tüm çaba ve gayreti sarf ediyoruz. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzle ekimini yaptığımız Edirne Belediyesi'ne ait, mülkiyeti Edirne Belediyesi'ne ait taşınmazlarımızla biz de üretiyoruz. Ürettiklerimizi de kız öğrencilerimize burs olarak veriyoruz. Bunu da her seferinde söylemekten büyük bir gurur duyuyorum. Bugün de burada gerçekten çok büyük bir özen var. Ben ayrıca çok teşekkür ediyorum Yılmaz Bey'e. Burada gördüğünüz gibi damlama sulama yapılıyor şu anda. Vahşi sulamadan da vazgeçilmiş. Bu da çok çok önemli bence. Gördüğüm kadarıyla bereketli de bir hasat gerçekleştiriyoruz.
Evet,
O yüzden çok çok mutluyuz. Benim şöyle Edirne'ye gelen misafirlerimize bu biberlerle yapılan acı soslardan ikram ediyoruz. Ve inanın her seferinde, her gördüğümde tekrar tekrar buradan siparişler geliyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor tabii. Dolayısıyla inşallah üretmeye devam edin. Daha çok üretin, daha büyük arazilerde üretmeye devam edin. Bugün burada oda başkanlarımızla beraberiz. Onlarla da dertleşiyoruz. Çiftçinin ne kadar zor durumda olduğunu hep beraber istişare ediyoruz. Ama bölgesel kalkınma adına da bütün kurum ve kuruluşlarla ortak hareket ediyoruz. Onlara da ayrıca işbirlikleri için çok teşekkür ederim. Bizlerin yegane amacı şehrimizde üreten çiftçilerimize destek olmak ve onların daha çok üretmesine katkı sağlamak.
Üretici Tunahan Ule de biberlerin yüksek sıcaklıktan dolayı strese girdiğini ve bu yıl hasadın 15 gün geç başladığını söyledi.
Biber hasatımıza başladık. Çok keyifli, güzel bir hasat var. Şu an burada 85 kişi abimiz, ablamız biber topluyoruz. Başkanımıza da çok teşekkür ederim. Bu hasatta bizi yalnız bırakmadı. Bize geldi, eşlik etti. Bu sene hasadımıza 15 gün geç başladık. Bu sene çok 40 derece, 45 derecelerden mal strese girdi. Bayağı bir sinek yaptı. Sinek yani malın büyümesini bayağı engelledi. Ama şu an biberlerimiz çok güzel. Çok keyifli, güzel bir hasat var. 15 gün geç oldu ama güzel bir hasat. Dekolte de güzel. Verimlerimiz iyi şu an. Bu sene 87 dönüm, 87 dekarda acı biber yetiştiriyoruz. Abi 15 gün hasadımız sürer. 25 gün sonra ikinci hasata gireceğiz. Zaten bu çok toplanan bir biber değil. Yılda iki kere toplanıyor. Zaten en büyük özelliği ince kabuk olması. İnce kabuk olmazsa kurumaz. Güneş görmeyecek, nem olmayacak. Deniz olan yerde toprakta da yetişmez, kurumaz da.
Tarım işçileri ise sıcak hava kendilerini etkilese de çalışmaktan dolayı mutlu olduklarını ifade ettiler.
Biz oynarken hem biber toplarız, helaldan yana kazanırız. Haramdan bir şey yemeye istemeyiz yani. 20 seneden beri. Yani mutluyuz yani arkadaşlarla yani. Geçiniz yani kırda. Zanaatımız yani biber yani bizim. Toplamak, kazmak.
Sayılır. Benim kocam tam bir agadır, gözü çok karadır, herkes bayılır.
Öte yandan etkinlikte Karaağaç acı biberinin yağda kısa sürede kavrularak tava ciğerinin yanında servise hazırlanması da katılımcılara gösterildi.
Yapamadınız, bir daha bulma şansı yok. Tabii bu da doğal ananın da bize biraz cömert davranması lazım. Bu cömertlik de işte bu sene biraz böyle kurak ve sıcak gitmesi ister istemez verimi biraz uzattı. Ağustos'un 5'indeyiz mesela, verim daha yeni yeni. İlk el toplama dediğimiz toplamaya geçtik. İşte şu an yemesi çok keyifli ama süreç yaklaşık burada izleyicilerimizin ya da işte bilgi sahibi olması gerekirse yaklaşık 1-2 aylık, 2,5 aylık bir süreç var biberin sofraya gelmesi için ve binlerce arkadaşımızın emeği var bu biberin 20 çuval. Ama burada bizler şimdi bu işin turizmde
Etkinlik katılımcılarına tava ciğeriyle birlikte Karaağaç acı biberi de ikram edildi.
Onur verdiniz, şeref verdiniz.